Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı hafta sonları diliyorum şimdiden. Arkadaşlar başlıkta da e, görmüş olduğunuz gibi aklımda deli sorular. <laughs> Aynen öyle. Şimdi e, bazı yani üst üste gelen sorulara bazı cevaplar vermek e, istediğim için canlı yayın yaptım. Bayağıdır da yapmamıştım. Hem halinizi hatırınızı sormuş oluruz hem de e, selam göndermiş olalım diye açtım. Şimdi arkadaşlar e, birincisi en çok sorulan sorulardan bir tanesi e, bu teyiplerle ilgili işte şunun sesi bu kadar açılıyor, bundan güçlü müdür? Bunun sesi bu kadar açılıyor, bundan güçlü müdür diye böyle bir güzel bir soru geliyor. O soruda arkadaşlar cevabı şöyle, yani e, kısaca izah edeyim. E, şimdi iki tane firma düşünün, araba firması. İkisi de beş yüz beygir. Bir tanesi yedi bin devirde bu gücü veriyor, bir tanesi on bin devirde. Şimdi bir de şöyle bir şey düşünelim. Biri de dört bin devirde bin beygir verebiliyor. Öyle bir motor kapasitesi var. Siz şimdi hangisini alırsınız? Elbette ki dört bin devirdeki daha uzun vadeli, daha yüksek, daha e, kaliteli olacaktır. Haliyle arkadaşlar e, buna da sorunun cevabı sizin çıkış yani R C A voltajınız e, ne olursa, yani R C A voltajı diyelim ki üç volt, diğeri, diğeri iki volt. Bu ne kadar yüksek olursa olsun, yani isterse yüz elliye kadar açılsın öbürü iki voltta kalacaktır haliyle. Şimdi e, bunu çok soran oldu. Bunun için Kenwood'dan vazgeçenler oldu daha öncelerde. Yani bundan birkaç önce Kenwood'u e, farklı şehirlerde şimdi e, bazı montajcıların yönlendirmesiyle de tabii bu işler oluyor haliyle. Ya demiş ki adam ya Pioneer altmış ikiye kadar açılıyor ya otuz beş nedir ya demiş. Çocuk oyuncağı bu işler demiş gibi e, şeyler, konuşmalar dönünce ben de böyle bir şey söylemek istedim. Yani arkadaşlar kesinlikle öyle bir şey yok. Yani bu altmış ikiye kadar açılıyor, bu seksene kadar. Benim Pioneer, ya Alpine'de otuz beşe kadar açılıyor. Ama gelin e, dinletisini yapayım yani. Gelin canlı dinleyin. Sıkıntı yok. Demek istediğim arkadaşlar, ürünü sadece e, görselliğiyle ya da bazı e, özellikleriyle kıyaslamayın. İşte şu kadar şöyle oluyor, bu bu kadar böyle oluyor. Yani bunlar e, biraz, ha tamam bil-, bilmiyor olabilirsiniz ama başkaları, yani bir de böyle montajcıların böyle söylemesi, yani iyice artık bu işin ilkelleşmesi yani benim gözümde. Yani daha da diplere doğru git. Bir ürünü özelliklerine göre ayırt edemiyorsan artık yani bu işi ya yapmayın ya da bu işte, e, İnsanları yönlendirirken yanlış yönlendirmeyin. Yani ben sadece ürün satmak veya işte bir şey yapmak babında söylemiyorum. Yani ben ne Kenwood'dan para alıyorum, ne Forex'ten para alıyorum, ne Reis'ten para alıyorum. Hepsinde tanıdığımız insanlar var. Hepsi de biliyorlar. Benim videolarımı da belki izliyor olabilirler. Ben hiçbir firmadan ne bedava ürün alıyorum ama burada bir gerçek var. Yani yanlış yönlendirmelere karşıyım. Veya işte bir ürünün çok iyidir veya bir ürün çok kötüdür demeleri yanlıştır. Çünkü hiçbir zaman e, markayla bir şeyi kıyaslamak doğru değil artık. Neden? Yani çok kaliteli marka olup da hüsrana uğradığımız şeyler oluyor artık. Yani çünkü niye? Markaların da artık böyle eskisi gibi argeleri yok. O ondan görüyor bir şey yaptırıyor, bu bundan görüyor bir şey yaptırıyor. Yani e, o yüzden demek istediğim arkadaşlar, kesinlikle e, bir ürünü e, denemeden, dinlemeden yargılamayın diyorum. Herkese hayırlı iftarlar. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Ben yola devam ediyorum.